Herkese yeniden merhaba, ben İlkdoğu kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sanırım on sekiz oluyor Y K S günüm on sekiz videosuyla karşınızdayım. Elimden geldiğince sınava kadar çekebildiğim kadar Y K S günüm çekeceğim. Belki farkındasınızdır ama bir buçuk iki aydır hiçbir şekilde makyaj videosu çekmiyorum. Ne dizi makyajı çekiyorum, ne shorts olarak makyaj çekiyorum. Yani bilmiyorum, bu ara komple odağımı aslında derse vermiş durumdayım. Çünkü hani o videoları çekmek, evet video çekmek çok güzel ama özellikle makyaj videolarının editi biraz daha fazla sürüyor. Ben de o vaktimi Y K S günlüğümü hani editini yaparken hani harcıyorum ve geri kalan zamanda da ders çalışıyorum. Bu şekilde günlerimiz geçiyor. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bunu da hatırlattık. Ben ilk iki dersimi çalıştım ve şimdi paragraf dersimi çalışacağım. Dediğim gibi çekebildiğim kadar Y K S günlüğüm, çekebildiğim kadar hatıra biriktirmek istiyorum. Orta odadayım, arka plan o yüzden bu şekilde. Soba yanıyor, hava çok soğuk, sınava çok az kaldı. Bugün yirmi sekiz Şubat Pazartesi günü, yarın bir Mart. Mart ayı benim için çok özeldir. Hem ilkbahar artık başlangıcı, yolda böyle ağaçların çiçek açtığını görüyorum. Hem de inşallah ay sonu yeni yaşıma gireceğim, yirmi bir yaşıma. O yüzden benim için bu ay çok değerli. Kendime bir söz verdim Mart ayı için. Bu matematiği Mart sonuna kadar halledeceğim ve yeni yaşıma inşallah yepyeni bir sıfatla, üniversiteyi kazanmış bir öğrenci sıfatıyla inşallah girmek nasip olur. Bunu yapmanın tek yolu ise benim bol bol ders çalışmam. Enerjimiz yüksek bir şekilde videoyu açtık. Hadi o zaman gelin paragraf çalışalım. Bugün ne çalıştığımızı şöyle size göstermek istiyorum. Şöyle görebilirsiniz. Şöyle hızlıca göstereyim. Birim çember, trigonometri. Ya biraz geometri bilgim olduğu için açıkçası bu dersi daha iyi anlayabildim. İlk iki dersi tamamladım. Şimdi sizinle beraber paragraf çalışacağız. Bu şekilde.
Soru çözdük bu metinde. Bu metne bağlı sorular bu arada. Şöyle göstereyim. yirmi beş doğru, on bir yanlış, beş boş. Şöyle, şimdi şöyle görebilirsiniz. Bakın bazıları böyle iki iki full yapmışım. Bu taraf full zaten. Bakın bunlar boş. Bunlar yanlış. Doğru doğru. Ya soru tipine göre değişiyor var ya, hani anladığım konu var, anlamadığım konu var. Biraz karmaşık ama en azından doğrularım fazla. O yüzden enseyi karartmıyorum. Şöyle size de göstereyim. kırkıncı soru bakın bitirdim. Şu soruyu görüyor musunuz? Bu felsefeyle benim bir alıp veremediğim var ama bir türlü çözemiyorum. Ben bu felsefeyi anlamıyorum arkadaş. Dakikayı doldurduk. kırk dakika içerisinde otuz dokuz soru çözmüşüm. Artı üzerine hani ben de biraz hani soru ekledim. Ay soru ekledim diyorum ya. bir iki dakika daha ekledim ki hani kırk soru tamamıyla bitsin diye. kırk dakikada otuz dokuz soru çözebiliyorsam bir dakika içerisinde, yani soru başına bir dakika, hadi en fazla bir buçuk dakika diyelim ki bunlar metne bağlı sorulardı. Bence gayet iyi olduğunu düşünüyorum. otuz doğru olmasını çok isterdim ancak kısmet değilmiş. Ben zaten onu anlamıştım. Soru çözerken de anlamıştım onu. Bazılarını anlıyorum. Bir metni çözümlemem için mesela tarihi ve felsefi metinlerde zorlanıyorum açıkçası. Hani bu şekilde maalesef. Genel böyle bilimsel metin olsun, edebi metinler olsun biraz daha rahat edebiliyorum. Ancak bazen mesela bakın bilimsel metni yine yanlış yapmışım. Belli başlı konularda eksikliğim var. Buradan küçük takipçilerime, yani lisede okuyan ya da ortaokulda okuyan takipçilerime küçük bir öneri. Öğrenin, meraklı olun ve araştırın. Şu an benim için geç ama sizin için hiçbir şekilde geç değil. Felsefeyi öğrenin. Böyle biraz hani araş, makaleler okuyun mesela. Ne bileyim dergiler okuyun. Bir şeylere bakabilirsiniz. Tarih konu hakkında da bir şeylere bakabilirsiniz. Her ne kadar benim için geç olsa da kendi alt yaş gruplarıma önerebilirim. Çünkü mesela biraz böyle ilgili olsaydım, atıyorum felsefeyi biraz araştırsaydım, tarihle ilgili böyle ne bileyim köşe yazıları bir şeyler okusaydım şu an daha iyi anlayabilirdim. Hep aynı soru tarzında bir insan hata yapmaz ki arkadaş. Neyse ya, halledeceğiz bunu. Kaç oldu? üç. Son derste görüşürüz. Dördüncü ders coğrafya dersi. Geldi A Y T coğrafya dersine, yani dördüncü dersteyiz. En son ben geçen hafta dini şiirleri yazmışım. Ya ben coğrafyadan ve sözellerden bu sene defter tutmadığım için ama sonra yeniden not çıkarmaya karar verdiğim için bu şekilde kağıda yazıyorum. Daha sonra bunları büyük ihtimalle dosyalayacağım. Tabii evde dosya yok, dosya almaya gitmemiz lazım. Her neyse şu an oturup ders çalışmam lazım. En son dini şiirlerde kalmışız. Hadi o zaman çalışıyoruz.
Bugün bunları çalıştım. Blok ders yaptım. Hiç mola vermeden çalıştım. Bu şehirleri bitirdim. Bu sanayi şehirleri, ticaret şehirleri, idari şehirler, bunları bitirdim. Daha sonra on birinci sınıf konusu olan Türkiye'de kır yerleşme tiplerini şey yaptım. Burada kendime bir motivasyon yapmak istedim. Ya kısaca yaylayı buraya yazmak istemedim. Çünkü ben yana haritayı da böyle kaba taslak çiziyorum. Çirkin çizdiğime bakmayın. Önemli olan anlamam. Anladığım için sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Böyle ağıl, kom, dam. Hocamızın kodladığı şekilde kenarlarını not aldım ki daha sonradan unutmayayım. Çünkü tekrar kısmını matematiğe ayırmam lazım Nisan'dan sonra. O yüzden hani sözel kısmı halledebilirsem benim için çok iyi olacak. Başlığı atmadım. Ya defter aslında ama hani bunları not şeklinde yapacağım mesela. Şu an bakın devamlı yerleşmelerdeyiz. seksen dakikayı doldurdu. Gerçeği söylemek gerekirse acıktım. on ikiden beri çalışıyorum. on ikide başladım çalışmaya. Son iki dersim daha kaldı. Tarih dersim var. Blok dersi yaptım. O yüzden biraz yoruldum. Hiç mola vermedim. Hani bir böyle beş dakika hani kafa falan dinleyeyim de demedim. Hani biraz konuyu bitirmek istedim açıkçası. Devamlı şehirlerde kaldım şu anda. Coğrafyayı da tamamladım. iki dört beş saat altı yedi tarih dersim var. Azıcık mola yapayım. Onu çalışmam lazım. Saat bu arada dört kırk oldu. Berfin beş buçuktan sonra geliyor. Bilmiyorum ya, birazcık daha çalışayım. Ondan sonra akşama ne pişireceğim? Hazır çorba yapacağım galiba. Aynen, bugün hazır çorba yapayım. Her gün çorbayla uğraşmak istemiyorum. Arada böyle gıcıklıklar yapabiliyorum. E, mola süremi on dakikadan <laughs> yirmi beş dakikaya çıkarmış olabilirim. <laughs> Ya birazcık acıktım, tamam mı? Acık bir iki bir şeyler atıştırayım dedim. Ekmek arası bir şeyler atıştırdım. Ondan sonra atıştırırken e, aklıma TikTok'a koyacağım şey geldi, video geldi. Sonra onu TikTok'a koydum. Ondan sonra onu bir de Shorts'a atayım. Benim hem YouTube'daki takipçilerim hem de TikTok'taki takipçilerim ikisi de bu eğlenceli videoyu izlesinler dedim. O yüzden iki farklı tarafa attım. Onu bekledim birkaç dakika. O yüzden böyle oldu. Ama olsun, ben onu akşamüstü yine telafi ederim. Yemekten sonra çok vakit kaybettik. Hadi gelin A Y T tarih çalışalım. En son nerede kaldım ya? İlk Türk devletlerine kaldım. Bu arada A Y T tarihte şöyle bir şey yapmıştım ben. Cumartesi günü Berfin'i jimnastik kursuna götürdüğüm zaman orada tarih çalışmıştım bir buçuk saat boyunca. O yüzden az buçuk bugün hocamızın neler işleyeceğini birazcık biliyorum.
Burada kim varmış? Benim Berfin gelmiş. Gel. Hoş geldin babası. Berfin acıkmıştı. Göster. Ben şöyle kabartma tozlu pişi yapmıştım. Bu tarifi çok seviyorum. Bir gün sizinle de paylaşırım eğer isterseniz. Çok pratik oluyor.
Çok güzel.
E şimdi ben daha yemek hazırlamadım çünkü bildiğiniz gibi tarih çalışıyordum. Ve TikTok'a video atacağım diye süreyi bir tık arttırdım. Takipçilerim biliyor yani, yapacak bir şey yok. on dakikalık süreyi yirmi beş dakikaya çıkarmış olabilir. Ama TikTok şeyini koydum. Yani o kadar atmıyordum.
Gelmedi.
O şekilde şimdi biz Berfin'le yemek hazırlayacağız. Berfin değil tabii ki, ben yemek hazırlayacağım. O da şimdi bana okuldaki maceralarını anlatacak. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
La mutfağıma hoş geldiniz. Evet, şu anda ezogelin çorbası yapıyorum. Hazır çorba, bir şey söyleyeceğim. Siz de böyle hani pratiklik açısından hazır çorba yapıyorsanız ben bu yüz birini alıyorum. Bunu çok seviyorum. Her hazır çorbayı sevmem ama belli başlı sevdiğim vardır mesela. Özellikle son zamanlarda bunu annem yapmıştı. Nohutu haşlamıştı ve daha sonra dondurucuya atmıştı. Bu şekilde çorbalara, yemeklere katıyorum ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Böyle size de göstermek istedim. Siz de hazır çorbalarınızın yanına isterseniz marketten hazır da alabilirsiniz ya da normal nohut haşlayıp da kullanabilirsiniz. Bu şekilde çorbamız daha da lezzetli oluyor. Böyle bir püf noktası.